Esin, bak beni oyalama. Kafanda ne var bilmiyorum ama ben çok ciddiyim. Sakın oyun oynama bana.
Kafamda sadece bu yükten kurtulmak var Cengiz.
O zaman söyle. Tarık'ın babası kim?
Ben daha önce de sana bunu söylemek istedim ama elimden pek bir şey gelmedi. Hani Ankara'ya ilk taşındığımızda size gelmiştik, hatırlıyor musun? Neler atlattık biz, değil mi? Ne badireler.
Ne badiresi ya?
Yok bir şey hayatım, yok bir şey. Ne badiresi olacak? Eski okul günleri işte.
Ay evet ya. İnanır mısınız o zamanlar iki kıza ev bile vermiyorlardı. Allah'tan Orhan vardı da her işimize koşturuyordu çocuk.
Orhan mı? <laughs> Sen bana Orhan'dan hiç bahsetmedin hayatım.
Hayatım, bahsedilecek bir şey yok ki. Ee, Orhan Esin'in kuzeni. Ben de bir iki defa falan gördüm herhalde.
Ee?
İşte Tarık'ın babası Orhan.
Herkes her şeyi biliyordu öyle mi?
Evet. Arzu'nun o siniri, kaygısı da hep bundandı. Senin öğrenmenden korktuğu için neler etti bana. Ben kocana yalan söyleme dedikçe üstüme geldi Cengiz.
Neden böyle bir şey yaptın Arzu? Neden bunu yaptın bana? Ben seni çok sevdim halbuki.
Bilmez miyim? Genç aşıklar gibiydiniz ama görünürde. Sanırım Arzu yaşça senden genç olduğu için gönlü kaydı Orhan'a.
Gönlü ona kaydıysa neden benimle evlendi? Neden o adama gitmedi?
Orhan'la denedi aslında. Ama o kesin olana kadar seni de kaybetmek istemedi. Sonra o iş olmayınca, eğer olsaydı seninle nişana atmayı bile düşünüyordu. Cengiz, iyi misin?
Sen devam et. Bana söylenen yalanları gün gün anlat bana, hiçbir şey saklamadan.
Ben tabii Orhan'ı çok iyi tanıdığım için bu iş olmaz dedim. Ama dinletemedim. E sonra ayrıldılar. Sonra Arzu hamile olduğunu öğrendi.
Tarık.
Evet. Aldır dedim ben Arzu'ya. Ama, ama beni dinlemedi. Bak dedim, kocana bir kötülük yaptın zaten. Bir tane daha yapma dedim. Ama dinletemedim. <sighs> Ben ona böyle söyledikçe herkes beni kötü, art niyetli bildi.
Peki Arzu, bu gerçeğin ortaya çıkmayacağını nereden biliyor? He? Sana mı güveniyordu? Peki neden şimdi anlatıyorsun bunları?
Aksine hiç güvenmedi bana. Ben kocana doğruyu söyle dedikçe nefret etti benden. Eğer günün birinde gerçekler ortaya çıkarsa benim gönlüm yoktu, zorla sahip oldu bana derim diyordu. Kim bu şimdi?